Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Texture Pack tanıtımları bir bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü Texture Pack'imiz arkadaşlar, şuradan Game Mode'a geçelim. Başlıkta da gördüğünüz üzere arkadaşlar, Ghost Gamer yani yeni adıyla Turgut Ekim'in Texture Pack arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Ghost Gamer'ın yani Turgut Ekim'in Texture Pack arkadaşlar. Güzel bir Texture Pack. Ben de az çok kullanıyorum yani. Diğer kendi yaptığım pack'leri de kullanıyorum tabi. Chestlerimize baktığımızda böyle bal kabağının chest'in görünüşü. Inventory'de böyle. Böyle karnadan böyle. Tamamdır, geçelim. Setlerimize giymeye gerek yok zaten. Şu elmas set dikkat çekici, diğerleri default. İnsanın üzerinde de böyle zaten. Ben video animasyonlar hepsini açtığımızda bir anda drop girdi. Lavın akışı böyle arkadaşlar. Ateşimiz böyle. Demir, altın, chain, demir, demir dedim ya. Deri, altın, chain, demir ve elmas arkadaşlar. Şöyle güzel bir görünüm var envanterimizde. Chestplate'e hoşuma gitti. <laughs> Şunu takalım, tamamdır. Kılıçlarımıza dönüyoruz arkadaşlar. Kılıçlarımız tahta kılıç, altın kılıç, taş kılıç, demir kılıç, elmas kılıç. Eşya çerçevesinde görünüşler arkadaşlar. Belli eşyaların. Hemen şuradan tutturabilecek miyiz? Abi ok atmıyor. Arkadaşlar bazen böyle tek oyuncuda laglar olabiliyor, kusura bakmayın. Ok atıyor. Kritiği de gördüğünüz arkadaşlar. Kritikte GG yazıyor. Olta böyle. Ucu kırmızı. Tamamdır. Şimdi game mode sıfıra geçelim. Ender Pearl böyle. Tecrübe iksirimiz ve diğer potionlar. Şöyle zıplayalım, tak. Ateşimiz böyle arkadaşlar, göstermiştik zaten. FNS zaten görünüşü böyle. Şöyle atalım. Güzel bir görünüşü var. Şunu atalım ve buraya geldiğimizde arkadaşlar, altın elma böyle arkadaşlar. Red Bull, pasta güzel. Zaten yere koyduğumuzda default değil, çoğu pek de default oluyor arkadaşlar. Bal kabağımız böyle. Hamburger yani bu biftek oluyor. Bifteğimiz değil mi? Aynen, bifteğimiz böyle. Bal kabağımız böyle. Ekmeğimiz de böyle arkadaşlar. Şöyle açalım. Böyle göstereyim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı olabildiysem kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Daha güzel videomuz geliyor arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.